Hissettiklerim bu saydıklarımdan çok daha ön planda. Artık duymayacaksın. Benden şüphe etme şansını kaybettin.
Yeni bölümümüzde heyecan dorukta. Hançer'in Cihan'a söyledikleri büyük bir etki yaratacak ve Cihan bu sözlerin ardındaki gerçeği öğrenmek için kararlı bir şekilde izini sürecek. Ancak bu süreçte Hançer'in artık eskisi gibi olmadığını fark edecek. Beyza ise Cihan'ın Hançer'e olan öfkesini kendi planları için kullanmaya çalışacak. Bu sırada Derya, Hançer ve Cihan arasındaki kırgınlıkların derinleşmesiyle olan bitenin perde arkasını öğrenmeye çalışacak. Ancak öğrendiği gerçekler onu oldukça korkutacak. Hançer ise bu kaosun içinde sessizce her şeyi geride bırakıp kaçmayı düşünse de karşısına çıkan bir engel bunu imkansız hale getirecek. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.